Aracı sağa çekin.
T20 mi lan o?
Aracı sağa çekin. Ellerinizi direksiyona koyun ve motoru kapatın.
Amına koyduğum açtığı şarkıya bak, piçe bak. Dön departmana, SO çıkaralım. Dön departmana.
Öyle mi diyorsunuz efendim?
Bunda yetişemezsin oğlum, nereye yetişin ona? T20 var adamın altında. <laughs> SO'da bile yetişemezsin ona da.
Efendim o zaman ben Lincoln olarak devam edeyim. Siz HSO'yu çıkartın.
Olur.
İki Lincoln olarak çıkalım sahaya. Fazla araç olalım.
Olur olur. Bu kim?
Tamamdır efendim.
Motoru kapat Selim hacım.
Motor bir garip ya.
Bahattin öyle koy da çıkmayalım garajdan. 2003 Çavuş Bozok 1 Tom Lincoln 82 kodu altına devreye başlangıcı bildiriyor.
Kırmızı T20 ile 10.30 durumundayım. Mission Row, GPS kodum 44. Şu anda peşindeyim.
Edim 32 son gelen desteğe kod şeklinde yöneliyoruz 10.30 durumuna.
Tom Lincoln 82 bölge vardı. Öncü birimi devredebilirsiniz.
Anlaşıldı. Bir Lincoln 43 önce birliği devrediyor.
Öncü birliği Tom devraldı. GPS kodum 64.
101 kıdemli memur André bana bir bildiriyor.
Edim 32 paralele geçiyor.
Kişiler kırmızı otoparka giriş sağladı.
Oyunum niye kasıyor? Oğlum T20'den mi kasıyor benim oyunum? Ha. Oyunum çok kasıyor. Galeri önünde şu anda araç.
Edim 32 konuşuyor. İki tane araç eşlik ediyor. Bilginiz olsun, dışarıdan müdahale olabilir.
Oğlum deli dehşet kasıyor oyunum şu an. Niye böyle oldu ya? Otobana çıktı araç Strawberry'den. Şehre geri dönüş sağlıyor. La Mesa bölgesinde otobanda hala. GPS kodum 64. Departmanın arkasında terzilik bölgesinin orada. Motel Mango'ya doğru gidiyor.
Motel Mango önünde araç. Sola döndü hastane bölgesine doğru. Motel Mango önünde. Geri dönüş sağladı. Motel Mango önünde.
Edim 32 ikinci birlik olarak arkanızda.
Motel Mango üstü. Motel Limon otobanında sola döndü.
Lincoln 99 paralel takip ediyor.
Yukarı devam ediyor. Kuzey bölgesine doğru Merkez Bankası'na. Hevik bölgesinde otoyolda. Ha, oyunum kasma bilgisayar. Uğraşacağım şimdi. Kuyumcu bölgesinde. Hastane önü. Oğlum araba ne gidiyor bu? Uçtu amına koyayım. Strawberry'de. Alta bölgesinde yukarı çıkıyor Merkez Bankası'na.
Lincoln 76 ikinci ekip olarak katılım sağlıyor.
Amına. Ay sikeyim. Oğlum bu araba çok fena gidiyor lan bu T20. Kırmızı otopark arkasında. Turuncu otopark.
Son birim GPS kodunuzu alabilir miyim?
64. Kırmızı otopark önünden devam ediyor.
Lincoln 76 paralel geçiş yapıyor.
Amına koyduğumun NPC'leri. Kırmayın önümü artık. Rancho bölgesinden devam ediyor. Yerel hastane önü. Çarpmadım lan ona. Sanayi bölgesine girdi.
Kişi durdu.
Durmadım, kaza yaptım.
Kutuyu al aracı.
Merhaba.
Elleriniz havada. Kaldırın elleri.
Oğlum. Sen arabadan in.
Ellerini kaldır.
Ben sıkıştım.
Ellerinizi kaldırın aracın içinde görebileceğim şekilde.
Ellerinizi pardon.
Soldaki aracı kullanmayan kişi, yan koltukta oturan kişi, ellerin havada bir şekilde arabadan in yavaşça. Ellerin havada. Polis arabasına yaslanıyorsun. Yüzün polis arabasına dönük. Kal öyle. Donovan kelepçele. Arabadaki şahıs bekle arabada.
Çıkamıyorum oğlum, sıkıştım.
Tamam bekle.
Kapı sıkıştı lan.
Yan koltuğa atla. Yan koltuktan geç.
Oğlum. Açsana şu kapıyı. Sağ ol oğlum.
Edim 32 kod 4 durumuna geçiş sağlıyor.
Kaldır ellerini. Önünde görmüş olduğun polis aracının önüne doğru yavaş yavaş yürü. Yanlış bir hareket yapma sakın.
Ne yapayım ki?
Merhaba. Merhaba.
Çabuk gidelim çabuk.
Bir abi arabaya baksan
Geliyor.
Kişiden bir telefon bir
mı senin?
Tamam, ellerini arkada birleştir.
telsiz aldım bu arada.
Arabana bir baksan mı? Tık zorluyor gibi sanki. Bak arkada. Bir hırslı gibi.
La bende kelepçe yok. Selman. Donovan kelepçele şahsı.
Anlaşıldı.
<laughs> Adamın peşinden koşuyor dedektif.
Evet, siz bir geri gidin.
Dedektif sıkıntım var.
Devletin aracına zarar verdi vatandaş. Bir ders hak ediyor.
Yardım lazım mı?
Olumsuz efendim.
Anlaşıldı.
Hangi aracı alıyoruz efendim?
Tamam, al herhangi bir edim olan aracı alalım şahsı.
10.30'da sanırım ikimiz de Lincoln çıktık.
Lincoln müsünüz? Tamam, sıkıntı yok. Al Selman'ın arabasına bindirin ikisini de.
Geç öbür aracı. Bekle.
Ben senin arabanı çekeceğim. Siz ikiniz aynı şekilde haklarını okuyun şahısların.
Açtım kapıları.
Anlaşıldı.
Aç bana arabanın kilidini.
Oğlum.
Buyurun.
Sana demiyorum lan. Yanımdaki oğlum.
Efendim.
Kusura bakma. Senin bir şey yok ama.
Bitrate arttıramıyorum abi. İnternetim izin vermiyor bitrate arttırmaya.
Değil amirim.
Bu kadar verebiliyorum yani.
Lincoln 43 olan son.